Efendim biz ayrı bankaların insanıydık. Ama aşkımızı evlilikle taçlandırmaya kararlıydık. Eskiden tuzlu kahveler olurdu, hadi tamam. Ama artık ne buluyorlarsa koyuyorlar. Gençler kendi aralarında anlaştı. Dedik öyle büyük çaplı düğünde ev dizmesiydi, girmeyelim. Sade bir nikah. Derken dünür müessesesinden topa müdahale. Yeni beyaz eşya şartçılar, koltukçular, 920 parça takımcılar. 920 parça takım mı olur ya? Sağ olsun herkes gelin, herkes damat. Derken biricik aşkım tüm ihtiyaçları İşCep'ten çözeriz dedi. Hah, ağzından bal damladı. E baktık ödeyebiliyoruz. Tak diye aldık kredimizi.
Nasıl alay çekiyorum biliyor musun?
Velhasıl o gün bugündür. Benim bankam İş Bankası.